Evet, sıcak çarpması özellikle bu mevsimde, yani yaz mevsimde sık karşılaştığımız bir sorun. Sıcak çarpması uygunsuz kıyafetle güneşte fazla durma nedeniyle oluşabileceği gibi iş nedeniyle sıcağa maruz kalan insanlarda ortaya çıkabilecek bir durum. Isıyı düzenleyen, vücut ısısını düzenleyen vücutta bir mekanizma var ve bu mekanizma yüksek ısıya maruz kalındığında bozuluyor ve bozulduktan sonra da ısıda bir artış olur. Ve kontrol edilemeyen bir artışla ısı, vücut ısısı kırk derecenin üzerine çıkar ve değişik bulgularla kendini gösterir. İlk önce baş ağrısı, bulantı ve bilinç bozukluğu şeklinde devam eder. Eğer zamanında tanınıp tedavi edilmez ve müdahale edilmezse komaya kadar gidebilir, hatta ölümle sonuçlanabilecek bir durum. Bu nedenle yaz aylarını yaşadığımız bu günlerde uzun süreli dışarıda kalmak, sıcakta kalmak, aynı zamanda kapalı kıyafetler ve koyu renkte giyinmek de bu durumu provoke edebilecek durumlardan. Meslek itibariyle sıcağa maruz kalan insanlar da uzun süreli bu sıcağa maruz kalmamalarını öneririm. Eğer böyle bir durum oluyorsa, ısıda bir artış oluyor ve baş ağrısı ve bilinç bulanıklığı gibi bir tablo ile devam ediyorsa hızlı bir şekilde müdahale edilmeli. Yoksa kötü bir sonuçla karşılaşabiliriz. Yeterli miktarda su almak kronik ağrıda faydalı olabilir. Şunu şöyle izah edelim. Su vücudumuzda yaklaşık erişkinlerde yüzde altmış, çocuklarda biraz daha fazla olmak üzere bulunmakta. Yaklaşık vücudumuzun yani yüzde altmışı sudan oluşmaktadır. Su alamadığımızda veya su atan, yani terleme veya suyu dışarı atan başka idrar yoluyla veya ishalle su kaybı oluştuğunda su eksikliği olmakta ve su eksikliği olduğunda sorunlar ortaya çıkmaktadır. Kronik ağrıda nasıl olur? Onu da şöyle izah edeyim. Vücudumuzun ağrı yapan, kronik ağrı yapan bölgeleri nelerdir? Eklemlerdir ve eklemlerin içinde de kıkırdak bulunmaktadır. Kıkırdağın büyük kısmı da sıvıdan oluşmakta. Eğer eklemde sıvı miktarı normalse o zaman eklemlerde ağrı olayı biraz daha az olur ve azaldığında da ağrı artmaktadır. Yani sıvı alımı eklem ağrılarını azaltabilir. Diğer taraftan vücudumuzda bir travma sonucu oluşan ağrıda oluşan kimyasal ajanlar, kimyasal medyatörler ağrıya neden olmakta. Biz yeterli miktarda su alırsak bu medyatörlerin vücuttan daha hızlı bir şekilde atılması oluşacağı için yine ağrıyı azaltabilme özelliği olabilir. Yani aslında su doğal bir analjeziktir.
E, tabii ki yorgunluk, bitkinlik, kilo kaybı akciğer kanseri belirtisi olabilir ama yorgunluk, bitkinlikle e, başvuran her hastada akciğer kanseri düşünmek doğru olmaz. Çünkü yorgunluk ve bitkinliğin birçok faktörlere e, bağlı e, nedenleri var. Önce muayene etmeli. E, sonrasında kan tetkikleri yapılmalı. Eğer kanda bazı e, özellikle e, hemogramda yani kan sayımında bir azalma varsa e, bu yorgunluk yapabilir. Anemi e, yani bu o tabirli kullanmak doğru olur. Diğer tarafta demir denilen demir eksikliği gibi durumlar olabilir. Vitamin ve mineral eksikliklerinde de bu yorgunluk, bitkinlik durumu olabilir. Bunları taradıktan sonra en son düşüneceğimiz şey akciğer kanseri veya kanser olabilir. Ama öncelikle daha iyi huylu şeyleri araştırmak ve en son kanser konusunu düşünebiliriz ama böyle ilk düşünmek, ilk olarak akciğer kanserini düşünmek doğru olmaz. Yani vücutta benlerin artmış olması e, tabii ki dikkat edilmesi gereken bir şey. E, iyi huyluları var, kötü huyluları var ama e, bunları takip etmek gerekir. Öncelikle e, takip edilmeli ve büyüyorlarsa ve çoğalıyorlarsa e, onlardan bir parça alıp patolojik bir e, tanı konulabilir. E, sonuçta böyle bir durumda e, dikkatli olmak gerekir. Çünkü e, bu benler e, kötü huylu e, kansere e, neden olabilecek faktörlerdir. E, Uyanık olmak lazım ve takipte kalmak lazım. Kas krampları özellikle şu yaz günleri yaşadığımız günlerde e, özellikle sıvı kaybına bağlı olabilir. Öncelikle krampın ne olduğunu anlatmak isterim. Kramp ani ve istemsiz bir şekilde kaslarda oluşan kasılma olarak tarifleriz. E, genelde gençlerde e, spor, aşırı egzersiz sonrasında oluşabilir ama yaşlılarda metabolik e, elektrolit, elektrolit yani vücudumuzda bulunan mineral ve vitaminlerin eksikliğiyle ortaya çıkan bir tablo şeklinde kendini gösterebilir. Genel olarak böyle özetleyebiliriz. Kas krampı olan kişilerin muayenesi ve sonrasında yapılacak bazı tetkiklerle kandaki elektrolitleri bakılabilir. Kronik hastalıkları olabilir. Kronik hastalıkları konusunda araştırılabilir ve bu konuda bu hastalıklarla ilgili araştırmalar yapılabilir. Genelde ama en çok yaz aylarında gözüken kas krampı sebebi sıvı kaybı ve aşırı egzersizdir. Bu açıdan bu aylarda yani yaz ayını yaşadığımız bu günlerde bu konuda yeteri kadar sıvı alımına dikkat etmekte fayda var.
Evet, bel fıtığı e, olunduğunda e, bel bölgesinde bulunan e, sinirlere bası oluşmakta ve bası oluştuğunda etraftaki kaslarda ani ve istemsiz bir şekilde kasılır ve o bölgenin korunmasını refleks olarak sağlamaya çalışırlar. Ve bu nedenle istemsiz kasılan kaslar nedeniyle vücut postürümüz, yani duruşumuzda bir bozulma olabilir. Vücudumuzda bozulma olduğunda bunu istediğimiz gibi düzeltemeyiz tabii. Yani bu sinir basısı devam ettikçe bu, bu postür böyle kalabilir. Bu açıdan bel fıtığı olan kişiler genelde yamuk bir şekilde hareket edebiliyorlar. Bu açıdan böyle bir durum yaşayanların çok hızlı bir şekilde hekime başvurmaları ve yardım almalarını öneririm. Diyabet, halk arasındaki ifadesiyle şeker hastalığı vücudumuzda şu üç organda zarar verir. Birincisi gözümüze retinopati oluşturur. İkincisinde böbrekte nefropati ve sinirde de nöropati oluşturur. Yani uzun dönemde kontrol edilmeyen diyabet hastaları, yani şeker hastalarında yüksek kan şekeri bu sorunları oluşturabilmekte. Diyabetik nöropati oluştuğunda genelde eldiven çorap tarzında bir, bir duyu kaybı, ağrı şeklinde kendini gösterir. Bunun klasik tedavisinde değişik ilaçlar kullanılmakta. Ancak bu klasik tedaviye yanıt vermeyen hastalarda son zamanlarda egzozom denilen hücreler arası iletişimi sağlayan kesecikler de kullanılabilmekte. Damardan bu egzozom uygulamaları tedavi açısından faydalı olabileceği konusunda bilimsel yayınlar mevcut günümüzde. Ve eğer hastalar klasik tedaviye rağmen ilerleme kat edemiyorlarsa egzozom, yani damardan egzozom da verilebilir ve faydası olabilir. Kronik kabızlık birçok nedenli olabilir. Öncelikle kullanılan ilaçlara bağlı kabızlık olabilir veya kişinin irritable bağırsak sendromu gibi bir durumlarda da olabilir. Yani kişinin hangi sebepten kronik kabızlığı olduğu konusunda iyi bir araştırma yapılmalı ve bu konuda bir kanıya varabilmek için muayene etmek, tetkiklerini yapmak gerekir. Yoksa böyle bu olur, o olur gibi şeyler söylemek şimdiden doğru olmaz. Anemili hastalarda huzursuz bacak sendromu olabilir. Zaten huzursuz bacak sendromu denilen e, rahatsızlığın en sık nedeni demir eksikliğidir ki demir eksikliği de anemiye neden olan, yani kansızlığa neden, neden olan bir durumdur. E, ve e, anemisi olan, e, demir eksikliği olan bir kişide huzursuz bacak sendromu gör, semptomlarının görülmesi, yani e, özellikle akşamları e, ayaklarını hareket etme e, isteği ve e, ayaklardaki oluşan bu huzursuzluk tablosu demir eksikliğinden e, ve sonrasında anemiden kaynaklanıyor olabilir.
Tenis oynamadığınız halde tenisçi dirseği denilen bir rahatsızlığa e, yakalanmış olabilirsiniz. Tenisçi dirseği e, lateral epikondilit e, olarak da ifade edilen e, elimizi şu hareketi yapmamızı sağlayan kasların bu lateral epikondilit denilen bu bölgeye yapıştığı yerde oluşan enflamasyonla ortaya çıkan rahatsızlıktır. Elimizi çok kullandığımız işlerde çalışıyorsak, örneğin temizlik işlerinde veya masa başı klavye çok kullanıyorsak bu tür rahatsızlığa yakalanabiliriz. Yani tenis oynamadan da tenisçi dirseği rahatsızlığına yakalanabiliriz. Yani tenis oynamak zorunda değiliz yani bu rahatsızlığa yakalanmak için. P R P öncelikle e, anlamını açmak isterim. Platelet Rich Plasma, yani e, trombositten zengin e, plazma olarak ifade edilir. Yani P R P kandaki trombosit hücrelerinin ayrıştırılmasından olan bir durum. Ee, özellikle e, doku yaralanmalarında e, trombositlerin içinde bulunan bu fakt-, e, büyüme faktörleri e, bölgeye enjekte edildiğinde e, dokunun iyileşmesini ve yenilenmesini sağlayabilmekte. P R P tedavisi de böyle bir şey. Yani insanlardan belli miktar kan alıyoruz ve kandan trombosit hücrelerini ayrıştırıyoruz. Trombosit hücrelerini e, e, yaralanmanın olduğu bölgeye enjekte ettiğimizde e, trombositlerin içinde bulunan o büyüme ve yenilenmeyi sağlayan faktörler e, dışarı çıkıyor ve e, dokunun iyileşmesini e, ve yenilenmesini sağlayabiliyor. Ne, hangi durumlarda kullanılabilir? Doku yaralanmalarında, tendinitlerde, e, diz, e, diz eklemindeki e, hem bağ yaralanmalarında, e, kıkırdak yaralanmalarında kullanılabilir. Aynı zamanda güzellik maksatıyla, kozmetik maksatıyla da yüzde de kullanılabilir. Birçok kullanım alanı olan bir e, tedavi şekli olarak e, P R P'yi söyleyebiliriz. Sizden gelen soruları cevapladık. Bir sonraki programda görüşmek üzere.